Şimdi sevgili Edip, şunu açıklığa kavuşturalım. İzleyicilerimiz de merak ediyorlar. Bana da soruldu aşağıda, ben affedersin lavaboya gittim, gelirken sordular. Tevbe suresinin son iki ayeti fazla mı değil mi?
Eğer bu konuyu dinle.
Bu kitap ıtmam mı, tas tamam mı değil mi?
Dinle.
Ekmeltüm Kur'an mı değil mi?
Sen Kur'an'ın nesine inanıyorsun? Kaç ayettir?
Niye? Ha?
Kaç ayettir? Kaç sure?
Ona bir miktar bilemem.
Yok. Ne inanıyorsun Kur'an'a?
Ben bilemem. Ben bilemem. Maide suresinin
Bunu ben seninle
içinde Nasır suresinin sonu var.
bu konuşma bu basit.
Ya ne alaka şimdi? Ya yapamazsın.
Konuyu eğer bunu tartışmak için geldiysek ben hazırım. Bir kere gelirim Amerika'dan. Bu konuyu tartışırım. Hazırsan ben delillerimi ortaya koyarım.
İstediğin yerde. Tamam.
Kesinlikle.
Yani Kur'an'da iki ayet fazla mı?
Ama kesinlikle bu politik, demagojik. Tutuyor efendim iki ayet fazla millete diyor. Ha Edip inkar ediyor.
Hayır. Yaptığı neydi?
Bu
Yaptığı neydi? Demagoji.
kesin
Şimdi kuyruk mu sıkıştı? Ne oldu?
yok ben dinle.
Hayırdır inşallah. Şimdi ben mi demagog oldum?
Efendim,
Sen de şimdi ben oldum.
Bunu ben burada tartışmayacağım.
konuları dini tartışmasını yapalım.
Konu burada bu değil. Konu sensin.
Ben o ifrit ve cinle ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Ha? Hayır, konu ben değil. Konu beraberiz.
Bir dakika, ifrit ve ifrit
İslam.
İfrit ve cin dedi galiba geçenki konuştuğunda.
Neml suresinde. Evet.
Hızlı giden elektronlar ifrit, yavaşlar cin mi? Ben yanlış mı anladım geçenki programda?
Öyle demedim. Öyle demedim.
Neydi bir zahmet onu söyler
Alfa beta gamma
Şimdi bu ifrit ve
misiniz?
ışınlarına karar verdim.
cinden önce bir telefon. O da madem elektron, o da ifrit cümlesinden olabilir.
Evet.
Buyurun efendim. Alo.
İyi günler efendim.
Efendim buyurun.
Sayın Yaşar Nuri Öztürk, ben Doğan Canku, sanatçıyım.
Buyurun efendim.
Efendim esasında ben Flash TV'den 3-4 sene önce tanışmış olduğum, kitaplarını okuduğum Sayın Hans von Eiberg'e telefonumun verilmesi için aramıştım. Esasında
Biraz daha sesli lütfeder misiniz? Zor duyuyoruz.
evet, ben sadece Hans von Eiberg'e telefonumun iletilmesini rica etmiştim. Fakat daha sonra Flash TV'den konuşmamı rica ettikleri için şu anda telefondayım.
Evet.
Esasında programınızı sürekli izliyorum. Şimdi rahatsız olduğum bir konu şu anda. Ben esasında bu şeyin içerisine girmek de istemiyordum. Fakat o ricayı da kıramadım. Bir yerde de Sayın Hans von Eiberg'in bu tarz suçlamalar karşısında ki hali beni biraz rahatsız etti. Şu anda suçlayıcı bir tavır hüküm sürmekte başından beri. Ben diyorum ki öğrenmeye niyetli bir tavır olması lazım esasında. Suçlayıcı tavır göstermek için de deliller olması gerekir. Efendim çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü diğer konuk dostlarımız Hans von Eiberg'in kendi ağızlarında söyledikleri gibi 50 okumuşlar. Bazıları bir kitap okumuşlar. Ben 6 kitabını da okudum kendisinin. Bu arada sizin Yaşar Bey bütün kitaplarınızı alıp okumuş durumdayım ve ders kitabı gibi devamlı okuyan bir insanım. Yani bir defa okuyup koyan bir insan değilim. Kur'an'ı okuyan ve sizin tavsiye buyurduğunuz gibi okuyan bir insanım. Bu arada bazı özel meraklarımdan dolayı kuantum fiziğini anlamaya çalışacak kadar okuyan ve kitaplarıyla dolu bir kütüphaneye sahibim. Bu tür bir anlatımın, yani Hans von Eiberg'in anlatımının çok farklı bir şey, farklı bir anlatım olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla iki ayrı dilde bir kavga sürüp gidiyor burada. Bu çok rahatsız edici bir şey. Şöyle bağlamak istiyorum esasında bir kelimeyle, bir cümleyle her bilinç kendini ifade eder ve yine her bilinç kendi bulunduğu nispetle bu ifadelerden nasibini alır.
Doğru.
Bütün oradaki saygıdeğer dostların biraz anlayışlı olarak konuşmalarını, birbirlerini anlamalarını ve bu konuşmalardan bizlerin ders almasını sağlamalarını rica ediyorum. Ve hepinize, özellikle de Sayın Hans'a, dostum Hans'a sabırlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Biz
Evet.
eğer medyada Ayberg'in şahsıyla ilgili, kişiliğiyle ilgili yayınlar olmasaydı, biz bu kitapların yazarı sıfatıyla onunla burada daha başka şeyler konuşacaktık. Ama eleştiriler gene olabilecekti, böyle olmayacaktı. Bu bizim de istemediğimiz bir şey fakat bunun böyle olması bir zorunluluktu. Bunu lütfen bizi izleyenlerin anlamasını rica ediyorum. Yani bu şekilde bu iş ekrana getirilmeli. Çünkü yapılan yayınlar bu zat üzerinde korkunç itham bulutları oluşturdu. Biz bunları görmezlikten gelemezdik. Ya öyleyse bu ithamlar altında bu zatı ezemezdik. Ya öyle değilse onun için böyle olmuştur. Biz bugün burada zaten Hans'la olmayacaktık. Benim bugünkü programım burada kamu hakları konusuydu. Bunları ben dikte ettirdim arkadaşlarıma. Bunu geçeceksiniz dedim. Haftaya programımız budur. Ama ertesi sabah biz buradan ayrıldıktan sonra kıyamet koptu. Şimdi bunun bir şekilde açığa çıkması lazım. Ona gayret ediyoruz. Bu iniş çıkışların, bu düşüşlerin, bu sertliklerin bir esprisi var. Ben bunların hiçbirine burada müsaade etmem.
Ben konuşurum. Hiç kimseyi konuşturmayabilirim de ve kimse bundan şikayetçi de olmaz eminim. Ama böyle olması gerekiyor. Çıksın ortaya ve ortada elle tutulacak bu var. Bunlar konuşulacaktır. Ve ben burada hüküm vermeyeceğim. Ben iki tarafı dinleyeceğim. Başka konuşmak isteyen varsa onlar da konuşsun. Nedir bakalım?
Hocam çok affedersiniz, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
49 kitap yazdım. Ansiklopedi ismim girmedi. Böyle dosttan çok dostlar sayesinde. Ama bir şiir kitabı yazmış, gazetelerin verdiği, gazetelerin verdiği bütün şeylerde işte isim vermiyor. Pamuktu, şuydu, buydu, neyse adları. Bir şiir kitabı, bir hikaye, bir roman. Öyle üzgünüm ki 52 yılı görmüşüz. 49 kitap yazmışız. Sırada var daha 18 tane. Ve bütün bunlar gitmiş, bitmiş. Yazıklar olsun. Bir ansiklopediye giremedik. İnsanlık beni gördüğünüz gibi nasıl mahkum ediyor? Allah sizin kitaplarınızı ansiklopedilere nasip etsin. Ne yapayım? Benden bu kadar.
Layıksa etsin efendim. Layıksa etsin.
Ay yok, şey layıklı şey veriyor canım.
Allah her şeyin layıkını yapar.
Şimdi siz
Allah herkese layıkını verir.
Televizyonlar veriyor. Tabii tabii.
biraz dualaşın.
Tabii.
Hep çatışmayın.
Yok yok.
Evet.
Siz kazanın.
Biraz dinlenelim. Bu arada siz biraz dua edin birbirinize.
Sizin olsun. Siz, ben mevaliyim. Siz ev sahibisiniz.
Evet.
Allah Müslüman olandan
Siz kazanacaksınız.
Kısa bir dinlenme. Kısa bir dinlenme arkadaşlarımdan rica ediyorum.
razı olur. Biz buradaki iddianın meslekini tartışıyoruz. Hans Müslüman olduysa Allah razı olur ondan. Biz ona hükmedemeyiz ki.
Peki benim ilmimin ne derece olduğunu nereden biliyorsunuz? Nedir ilmim?
İşte kitaplarınızdan belli.
Geçen
Hayır hayır, bir dakika. Bir dakika. Ben bunu bana söyleyebilir misiniz? Bakın şurada medyaya ve Türkiye'ye sesleniyorum.
efendim
Tamam, sesleniyorum. Bana isteyen kanal istediği kadar bilim adamını getirecek. Oturup konuşacağız ama bilim adamı getirecek. Yok bu menkıbeydi, bu masaldı. Ben buna inanmadım. O fikirler ayrı. Lütfen neyse onu yapalım.
buradaki
Burada söz
Pardon.
iddianın hangisini ispat ediyorsunuz diye soruyorum ben.
veriyorum. Söz veriyorum. Hangisini?
Pardon.
Neyi okudunuz?
Sayın Ayberk.
Efendim neyi okudunuz?
Bir tanesini okudum.
Neyi okudunuz?
Bir kitabı ben tüm okudum.
Neyi okudunuz? Neyi okudunuz? Neyi okudunuz?
Hangisini ispat ediyorsunuz diyorum.
İki haftadır bunu yazıyorum, daha yazamadım biliyor musunuz sayenizde?
Hızlı giden elektrona cin değil de efendim nötrona denir cin derse
Ben nötrino dedim, nötron demedim.
geçen ki nötrino mu cin?
Nötrino. Bilmem artık siz bilirsiniz, siz alimsiniz. Siz daha iyi bilirsiniz nötronla nötrinoyu.
Bakın şimdi ben şimdi hiç kızmaya falan gerek yok.
Nedir farkları?
Şahsınızla alakalı değil. Ben iddia ile ilgileniyorum.
Hocam birinin adı vesvese Kur'an'da, ötekisi çarpar adama. Taş gibi çarpar, etkiler.
Ötekisi gelir geçer.
Efendim şimdi nötrinoya ifrit, ötekine hızlısına ifrit falan diyor.
Evet. Hı.
Diğer bir fizikçi de kalkar hayır efendim o protondu derse
Şeytandır o.
Delil ne?
ne itiraz eder?
Peki.
Mesnetsiz ve delilsiz iddia ediyor bunları diyorum.
Peki efendim. Peki efendim. Mesnetsiz bir şey söyleyeceğim size.
İlim adamı buna güler.
Dünyada lütfen bakın artı ve eksi var. Siz diyebilir misiniz? Bilim yarın Martı ve Meksi'yi bulacak diyebilir misiniz? Bu böyle yatmıştı bu iş. Bilim bir gün gelecek Martı ve Meksi bulacak. Yeni matematik doğacak der misiniz? Proton yerine proton, elektron yerine elektron doğacak der misiniz? Bir şeyler bitti ama. Allah'ın nuru biraz biraz bilimi tamamlıyor. Artık artı eksinin üzerine sıfır ekleyebilirsiniz ara bölge ama üzerine martı meksi demeyin. Güleriz, biz güleriz.
Öyle bir şey diyen mi var?
Peki bir kısa ara verelim, bir dinlenelim.
Yani
Son bölüme gelmiş bulunuyoruz. Tabii bir dakikalı süre kısıtlaması yok ama son bölümdeyiz. Şimdi ben istirham ediyorum. Biraz daha bitirmeye yönelik noktalamayı hazırlayacak tavır içinde sorularda, cevaplarda ve siz devam ediyorsunuz. Sizin hep kesildi.
Çok kesildi hocam.
Evet.
Ya bitireceğim ben bunları.
Buyurun, buyurun. Ama biraz süratli.
Şimdi Sayın Aiberg, sizin kitabınızdan söylüyorum. Diyorsunuz ki Mevlana Halid Bağdadi Hazreti Hızır'dan gidip ölümsüzlüğün sırrını alıyor. Bu nasıl oluyor? Kitabınızdan okuyayım ben bunu.
hocam benim yaşamadığım, şahit gösteremeyeceğim zamanı bana demesin.
Yani siz burada sadece olayı hikaye mi ediyorsunuz?
Hocam hayır, ben aldığımı yani size bir vasiyet bırakmış en büyük dedeniz 5 göbek önce.
Veriyorsunuz.
Bunu inkar mı edeceksiniz? Mezarı mı yıkacaksınız? Burayı geçelim.
Böyle bilimsellik mi olur?
Hayır bu konudan çıkar.
Geçin, hayır ben
Hayır çıkamam bu konudan.
Peki bunun
okuyayım ben bunu buradan.
Bakın ben bilmiyorum, görmedim.
astrofizikle filan ilgisi nedir?
Hayır efendim, saçmalık bunlar.
Görmedim.
Yani
Saçma tabii.
Ama
Kime göre
ben okuyayım.
Yok sen yok.
saçma?
Aynen okuyayım efendim.
Bir saniye. Evet.
Aynen okuyorum şimdi bakınız. Bağdadi Hazreti Hızır'dan zaman yolculuğunun ve kendi veliliğinden bir imtiyazla diri şehitler, yeşil sarıklılar olmanın da sırrını almıştı. Bu nedir hocam? Bu nedir? Bağdadi Herberge, bu herhalde bir semtin ismi, Hazreti İdris'in ölümü tadıp ölmediği ve yüce bir makama alınmasının sırrını yaşadığını da söylemişti. Bu hesaba göre gerçekte vefat etmişti fakat zaman içinde zamanı ters akınca yeniden ölmemiş oluyordu. Bunun neresi bilimseldir? Bunun neresi Kur'an'la ilgili?
Tabii canım.
Bunun neresi akılla ilgili? Hepsinin hani akıla da girmiyor ki bu.
Yok canım, sizin aklınız yeter bize.
Nereden biliyoruz bunu aldığını?
Bize yeter sizin aklınız.
Ha bu yazmışsınız bunu burada.
Kur'an'da yok, hadiste yok.
1400 yıllık aklınız bize yetiyor.
Sonra bakınız bu Mevlana Halid-i Bağdadi ölümsüzlük sırrını alınca
Sağ olun. Evet.
Kur'an'da Hızır diye bir kelime yok zaten.
hocam
Tabii yok da bunu aldığını da nereden biliyoruz? Benim söylemek istediğim bu.
Kadır var, yeşillik manasında o ayrı.
Mevlana Halid-i Bağdadi bu sırrı alınca geliyor Osmanlı-Rus Savaşı'na iştirak ediyor ve Rusları Trakya'da duran kendisi.
Tamam. Dostum, benim sana vereceğim bir cevap yok.
Bu nasıl oluyor? Bunu izah edin.
Ben bilmiyorum.
Hayır, bu yazmışsınız bunu.
Ben beraber değildim. Napolyon Bonaparte'la yemek yemedik beraber.
Bunları ben mi uydurdum? Hayır, bunları ben mi uydurdum?
Ben de uydurmadım.
Sayın Ayberk, ben mi uydurdum bunları?
Ben de uydurmadım.
Kim yazdı bunları buraya?
İmam-ı Gazali'nin yazdığını nereden biliyorsunuz?
Aldığını nereden biliyorsunuz o zaman?
Hayır, kim yazdı bunları buraya?
Kitaplarda.
Fakat zamanın ters akması bir kere bilimsel değil, tümüyle bir çelişki.
Hayır, bir şey söylüyorum.
Sen zaman olarak geri gidiyorsun, babandan önce var oluyorsun, geliyorsun babandan önce var oluyorsun. Bir kere mantıksal çelişki zamanın ters olması.
Bakın. Tabii ki. Tabii ki ilim eksik olunca mantıksal çelişki doğar kafanda.
Sadece bilim kurgu kitaplarında geçer bu hikayeler.
Bak, bilim kurgu yapacağım sana.
Hiçbir bilim adamı zamanın terse gideceğini iddia etmez.
Allah aşkına bırakalım da ben bir bilim kurgu yapacağım sana Kur'an'dan, Kehf suresinden, tamam mı? Hazreti Hızır gider bir gemiyi deler. Değil mi?
Evet.
Hızır değil.
Bir çocuğu öldürür. Peki melek, melek.
Hızır değil o.
Allah'ın kullarından bir
Melek de değil.
Hangi melek?
kulu öğreten.
Sakın Azrail deme.
Bilgili kul. Sadece bilgili kul.
Allah'ın kuluna melek dedi.
Melek olma ihtimali büyük. Tabii melek olma ihtimali çok.
Melekler ikram edilmiş kullardır ama bir dakika, o kadar kurnaz olmayalım.
Tabii, tabii.
Görünür bir şey. Görünür bir şey. El ele yürünebilecek bir şey bu. Melek diyemezsin.
Niye?
Ya Kur'an'ın ifadesi ortada. Abden min ibadina diyor.
O kadar.
Kullarımızdan bir kul.
Bir kulsa buna meleğe sokarsan cin de sokalım.
Elmalı'ya göre kul tabiri ruh ve ceset birliğindeki bir varlık için kullanılır diyor.
Yok, kesinlikle ibadul mukremun Kur'an-ı Kerim melekler için kullanır. Yani aynı ibad kelimesi, kul kelimesi bir saniye melekler için kullanır.
İyi bak.
Şimdi Kur'an'da baktığımız vakit dinle.
Allah'ım ben abid değil miyim?
Kur'an'a baktığımız vakit insanlar birisini öldüremez.
Allah'ım ya Rabbim.
Allah diyor ki kimseyi öldürmeyiniz. Bir insan olarak ben şimdi bir saniye.
Harut Marut niye geldi? Harut Marut niye geldi?
Bir dakika, o melek. Şimdi ben efendim dersem ki ben Allah'tan emir aldım bu çocuğu öldürüyorum diye, sen bana göz yummazsın, Musa ona göz yummazdı. Öyle bir şey olmaz. Suçlu, katil olur. Bir insan kesinlikle Allah'ın koyduğu kurallara aykırı hareket etmez.
Hocam bunları ben biliyorum. Ben biliyorum.
Ancak melek bir imtihana
Boğmayalım, lafı boğmayalım.
Melek öldürecek de şimdi o da bir soru.
Hocam lafı boğmayalım, ben devam edeyim. Ben devam edeyim.
Yani niye Musa orada onu seyretsin?
Ha.
Yani melek şimdi kim bilir neler
Ha.
melek olduğunu biliyor çünkü Allah'ın kulu olduğunu
yapıyor.
Bu melek olduğunu söyleyen sensin.
onunla ilgili. Ve öyle olunca bir
Ya o melek
Yazılı mı orada?
melek can alıyor.
melek değil o. Melek değil.
Melaike, melek diye yazılı mı orada?
Melek değil o.
Mülük diye yazılı mı orada?
Allah katından bilgilendirilmiş bir kul deniyor. Kul deniyor buraya.
Kul melek olmaz mı?
Melek.
Kur'an-ı Kerim'i inceledim.
Ha, cin de olur. Cin de kul değil mi?
Kur'an'da kula kul deniyor, meleğe melek deniyor. Kul o. Şimdi bir dakika.
Yok, melekler için de kullanıyor.
Hocam burada şimdi daha enteresan bir yere geliyorum hocam şimdi.
Yok ya, illaki öyle olacak. İlla öyle olacak.
Şimdi bakın,
İllaki böyle.
Şimdi bakınız.
Kur'an-ı Kerim'in özgün ifadesinin karşılığını koymakta ilahiyat terimleriyle tereddüde düşüyor. Bunlar müteşabih mesele.
Ben derim ki inceleyiniz. Siz evet.
Şimdi Hans da tabii
Yani kul
Ben şimdi
bir
kelimesi
onun peşine geliyorum.
açıklama yapıyor. Evet.
Onun peşine geliyorum hocam. Ondan sonra bir duvarı onarıyor. Yani kendilerine biliyorsunuz.
Onları biliyoruz. Evet.
Tamam.
Bunlar
Neler yaptığını biliyoruz.
Belki izleyicilerimiz bilmiyordur diye bir
sorunun cevabı değil ki yani.
Evet.
kısa geçiyorum.
Biliyor izleyicilerimiz.
Bir
Evet.
duvarı onarıyor. Yıkılmak üzere olan bir duvarı. Yani ekmek, su falan vermemelerine rağmen onarıyor. Hazreti Musa da işte o melek mi dediniz? Azrail Aleyhisselam mıydı adı? Ha.
Bilgili kul.
Azrail Aleyhisselam'a diyor ki, yani öyle diyelim, öyle diyelim.
Diyor bunları niye yaptın diyor. Mesela gemi niye batırdın vesaire. Bunları kendi reyimle yapmadım diyor. Sana bunların iç yüzünü anlatayım. 82. ayete kadar geliyorum. Sana bunların iç yüzünü anlatayım. O gemi batırmazsam zalim bir hükümdar gelip alacak.
Yeni gemileri topluyor, evet.
Bakınız. Zamanda öne gidersiniz. Zalim bir hükümdar gemiyi alır götürür. Bir gemiyle bir savaş kazanılır. Allah korusun. Aleyhimize bir savaş. Geriye gelirseniz gemi batar, sığlaya çöker, götüremezsiniz. İki, ben bu çocuğu öldürmeseydim, sabi olarak öldürmeseydim, ben bu çocuğu öldürmeseydim, o büyüyor, zaman ileride, çocuğu açtığı zaman. Yetişkin bir yaşa geliyor, şu kadar kişinin katil oluyor, anneyi babayı da dinden çıkarıyor. Halbuki onu öldürerek zamanda geriye geldik. Zamanda geri geldik. Kesinlikle tabii sen fizik alimi olduğu için ben seni saygıyla selamlıyorum.
Bu günlük
Bana kitaplarını getir. Bana kitaplarını getir, sonra konuşalım.
konuşmada da kullanıyoruz bunu. Ben buraya gelmeseydim seninle görüşmeyecektim.
Bu konuda fizik yaz.
Bu demek değil ki zamanı geriye alma ihtimali var. Hiçbir alakası yok mantıken.
Bunlar demagoji. Şimdi ben bitiririm.
Yok bir dakika. Bir kere o çocuk zalim olmadı. Öyle bir zamanı geriye olması bir ihtimal eğer yaşasaydı öyle olurdu. Eğer piyango oynasaydım kazanabilirdim. Eğer şuraya gitseydim şöyle olabilirdi. Bunu günlük şeyde yani Kur'an
Hocam ve saygıdeğer izleyiciler.
Peki nasıl, peki varsayıma dayanarak bir cana nasıl kıyabiliyor böyle Allah'ın kulu bir varlık?
Evet. Evet.
ancak melek olması şartıyla tebrik ederim.
Ha, o da senin saplantın kaldı.
Çünkü Azrail can alabilir, melekler bizim gibi çeşitli şeylerle sorumlu değil. Yani bizim sahip olduğumuz...
Çünkü varsayma, yani Osmanlı Sarayı'nda bebeklerin bunlar ileride saltanatın başına dert açar diye katledilmesi eleştiriliyor, değil mi?
Tabii. Evet.
Ya aynen bunun gibi.
Ya bir sürü şeyhler maalesef bir sürü sahtekarlık yaparlar, insanlara zulmederler, kadınlara o şeyler efendim bilmezsiniz siz. Hızır Aleyhisselam hikayesi var ya, Musa anlamıyor. Çünkü Hızır böyle yapıyor, böyle hepsinin bir hikmeti var. Sorma. Kendilerini oradaki insan yerine koyuyor. Bunu insanlaştırarak aslında her türlü melaneti mübahlaştırabiliyorlar.
Tabii metafizik yapalım bunu.
Yani bütün buna fakat Kur'an'ın insan ve melek ayrımına baktığımız vakit kesinlikle melek olması lazım.
Yani görünmez yaratıklar gelsin, aman insan olmasın. Aman bir insan gelmesin benim yanıma. Hepsi şey olsun, metafizik olsun. Bu arkadaş da son derece radikal, pragmatist, fundamentalist vesaire vesaire. Ya bu felsefeye de uymuyor. Bir şey söylüyorum. Eğer o kişi bu kişinin büyüyüp de şu kadar kişiyi dinden çıkaracağını bilmese, bunu sabiyken öldürüp anne babasına yeni hayırlı bir evlat vermesini nasıl sağlardı? Bakın zaman ileri.
Bilgi ayrı, Allah'ın bilgisiyle.
Peki şöyle bir ayet var mı yok mu? Dilersek kiminin ömrünü uzatıyoruz.
Evet.
Bir, var mı yok mu?
Hı hı.
Var mı itiraz olan? Yok. İki, Kimini zamanda ileri alıyor, kimini geri alıyoruz. Var mı yok mu? İftira mı bu Kur'an'a?
Ben sana sorayım. Zaman kelimesini kullanıyorsun, bir kere zaman Kur'an'da geçmiyor o kelime olarak.
Ya asır da var, dehir de var, zaman da var, el vakt var.
Zaman Arapçası nedir biliyor musun?
Neyi soruyorsun?
Asır nedir?
Allah'ım ya Rabbim.
Asır nedir? Zamanı dinle.
Asır nedir? İkindi namazı mıdır?
Zamanın içerisinde belli bölümler vardır.
İkindi namazı mıdır?
Fakat zaman, soyut olarak zamanın tarifini yapar mısın lütfen?
İkindi namazı mıdır asır?
Ben zaman üzerine bir 30-40 sayfa felsefi bir
Ben doktora verdim. Ben doktora verdim.
zamanı tarif et bize lütfen.
Neyine?
Ya şimdi.
Zamanı tarif et.
Edip işte başlamıştım ama olmaz da olmaz da sen işi bitiriyorsun.
Zamanın tarifi nedir? Zamanı tarif edebilir misin? Zaman nedir?
Sen işi bitiriyorsun. Bak aslında sevgili Edip lütfen.
Bak bir kelimeyi konuşuyoruz, tarifi yok.
Senin aslında bir gün tamam mı? Benim orada oturup senin burada oturman gerekiyor. Bir gün başka bir zaman.
İnşallah.
Ha
Fakat zamanı tarif etmediniz.
o gün dikkat et. Evet. Mümeyyiz ben olacağım. Aman dikkat et. Böyle tek başıma da kalmayacağım.
İnşallah.
Dikkat et.
İnşallah.
Dikkat et.
<laughs> Tebrik ederim.
Ona da dikkat et. Dikkat et derken pardon, Allah sana hidayet buyursun. Hepimize de buyursun.
Aynı şekilde sana da. Allah seni hidayet eylesin.
Ay bu bak bir dakika. Hepimize dedim. Sen aynı şekilde sana da diyorsun. Sataşıyorsun.